Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar hepinize merhaba.
Tabii ki de ben tanıyorum.
Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir.
İyi. Bak kafamda ne var?
Şimdi bugün yeni bir videoyla karşınızdayız.
Kelebek var.
Şimdi arkadaşlar bugün Nida ile kuaförcülük oynayacağız. Ama ilk önce size tokalarımızı göstereceğiz.
Bak.
Zaten ön, ilk videomuzda size tokaları göstermiştik. Ama sonradan aldığımız bazı tokalar daha var. Onları da şimdi size göstereceğiz hemen. Mesela bunlar.
Bakın şimdi bu var.
Bunları arkadaşlar annem Trendyol'dan sipariş etti.
Bakın.
Şunu mesela bunu babam almıştı.
Bak. Bakın şimdi bunu da benim, bana babam almıştı.
Şöyle. Bunları arkadaşlar bunları arkadaşlar babam babamız bize aldı.
Hem de akşam biliyorsunuz. Bakın bunlar da burada var.
Ondan sonra bunları
İşte şey yapıyoruz.
annemiz Trendyol'dan sipariş etti.
Bunda annem şey Trendyol'dan sipariş etti.
Trendyol.
İşte öyle.
Arkadaşlar bakar mısınız şuna?
Bunu da kargodan sipariş etti biliyorsunuz.
Çok. Nida'cığım sen bir dakika biraz sessiz olabilir miyim?
Biliyorsunuz. Bunu da gösteriyorum. İşte.
Arkadaşlar işte Nida dur bir.
Bakın.
Arkadaşlar bunu annem annem bunları annem Trendyol'dan sipariş etti. Çok tatlı. Ondan sonra bunları annem almıştı.
Geldim lazım koltuğu bak.
Annem.
Bakın arkadaşlar burada boncuk var.
Ondan sonra bunları bunu gel.
Çünkü neden taktık? Çünkü
Onu önceden göstermiştik. Onu indirebilirsin. Onu ilk videoda gösterdik.
bir tane daha var bakın böyle.
Tamam Nida'cığım durur musun? Sırayla geçiyoruz. Sırayla onu şimdi indir. Bekle sırayla.
Arkadaşlar şimdi maske gibi bir şey var bakın.
Zaten bu kısım gördüğünüz şeyler Nida. Yani o da bir toka.
Ve bakın
Bak iyi hatırladın. Bunu göstermemiştik. He, ondan sonra böyle normal böyle siyah tokalardan var. Tamam gösterdim Nida'cığım.
işte tamam Nisa'cığım bunu, bunu bakın şimdi.
Nida onu gösterdik. Onu gösterdik gösterdik. Arkadaşlar bunlar gösterdiklerimiz ilk video ilk videomuzda. Ondan sonra bunları sonradan aldık. Gördüğünüz gibi. Hello Kitty.
Arkadaşlar bakın bunu göstermedik. İşte ben bunu koluma takıyorum.
Arkadaşlar o toka değil, o kola takılıyor. Ondan sonra burada başka neler var diye sorarsınız.
Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar Nida şöyle bir eğil, kafanda kafandaki tokayı göster.
Bakın.
Arkadaşlar biz bunu dünen biliyorsunuz dünen şey şeyden aldık. Koton'dan aldık. Ha bir de bunu Koton'dan aldık. Dünen babam aldı bunları. İşte şunu ve şunu.
Ve arkadaşlar
Aslında bir tane Nida'da bir tane de bende de. Bir de bunları da işte dün Koton'dan aldık.
bak bunu yeni aldık biliyorsunuz.
Aa evet, o ilk videomuzda yoktu. Gösteren onu da arkadaşlara.
Arkadaşlar bakın yine bunu da kabul ediyoruz.
Ama arkadaşlar bilmiyorum Belki bazılarını video çıkardık.
Bunu da Yaptım. Bunu da aldık. Zaten bir tane daha vardı ama o çöpte çöpe.
Hayır Nida.
Şaka şaka arkadaşlar.
O nerede? O dolaptaydı galiba. Onu unuttuk.
O da dolaptaydı.
Onu sonra getireceğiz.
Evet, onu sonra getirebiliriz.
Tamam. İşte bu kelebekli tok tokaydı. Bunu dün bu benim kafamdakinin aynısı böyle gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar bir bakın. Bakın olabilir şey. Bunu göstermedik.
Nidacığım çıkar mısın oradan? Onu önceden göstermiştik biz. Gösterme.
Hayır.
Benim sana gösterdiklerimi göster. Hadi gel buraya. Gel buraya Nida.
Bunu göstermemiştik.
Tamam getir. Onu da göster.
Arkadaşlar.
Öbürlerini gösterdik zaten. İşte biz bunları, babam bunları dün Koton'dan almıştı.
Bakın şimdi bunu da kabul ediyoruz. İşte burada bir tane göz var ama kurban var.
Tamam baba. Arkadaşlar bu da taç. Bunu da ge- geçen almıştık.
Geçen.
İşte hatırlıyorum. Ondan sonra başka onu gösterdik, gösterdik, gösterdik.
Arkadaşlar bir bakın, bunu göstermemiştik.
Bunlar normal saç bağlama tokalarımız. Ondan sonra bunlar gösterdiğimiz bölümler.
Ay arkamda bilmiyorsun ya.
Bir dakika dikkat et.
Arkamda ben bakın bakın bunu videoda göstermemiştik.
Şunları gösterdik buradan yeni aldıklarımızı. Şu Barbie. Nida gösterdim onu ben şimdi.
Bakın.
Ama Nidacığım ne olur dur bak. O taraftan göster bak. Oradan daha iyi görünüyor. Hadi.
Bak arkadaşlar.
Arkadaşlar işte bunu belki.
Sen sen çekilebilir misin? Bak. Bakın arkadaşlar işte bu var. Bu.
Hadi göster artık.
Arkadaşlar bakın. Burada böyle bir şey var. Öyle takınca böyle takıyorsun da okula gidiyoruz. Abla onu takıyor, okula gidiyor.
Arkadaşlar ondan sonra bu var. Bunu belki ilk videomuzda göstermemiştik. Bunu göstereyim, gösterdim. Arkadaşlar bir tek bu kadar mı? Hayır. Daha gördüğünüz gibi burada var.
Hayır. Bakın.
Burada var. Bazılarını önceden ilk videomuza bakarsanız ilk videoda gösterdik zaten.
Nisa bir tane göstermiştim, bir tane de ben gösterdim.
Arkadaşlar bu arada ben çekilince tamam gidelim.
Bakın arkadaşlar e, eli de var.
Tamam gidelim. Tamam. Tamam.
Farkındasınız.
Tamam tamam. Tamam gidelim. Onu bırak. Onu, o dursun orada.
Arkadaşlar farkındayım.
Gösterdim.
Nisa bak arkadaşlar bunu Nisa okuldan almıştı biliyorsunuz.
Okula giderken tabii.
Okula giderken takıyor yani.
Tamam.
İşte bunu göster.
Tamam Nida sen biraz bekleyebilir misin?
Nasıl bekleyeyim gösteriyorum.
Bekle biraz ama Nida sen gö- benim gösterdiklerimi gösteriyorsun.
Bakın.
Bak. Arkadaşlar bunlar bunları da geçen almıştık. Şey yaz, yaz alışverişinde almıştık bence.
Nerelerdeyken almıştı. Evet. Bak böyle takılıyor yani.
Hatta bunları galiba kışın almıştık.
Ben de koyayım.
Evet evet kışın almıştık. Yani geçen sene aldık. Ondan sonra Nida onu gösterdik ya.
Arkadaşlar bir tane daha vardı. Bakın kelebekler.
Nida gösterdim. Tamam Nida sen hepsini gösterdik.
Kafamdaki pembe.
Sen dur şimdi.
Ya ben de istiyorum.
Arkadaşlar bir de bu tokalar var. Tamam. Arkadaşlar bir de bu tokalarımız var bunlar. Onu göstermiştik Nidacığım.
Hayır.
Nida durur musun? Bir arkadaşlara bir şey söyleyeceğim.
Söyleyebilir miyim?
Söyle.
Arkadaşlar aslında bizim, sadece bizim gösterdiklerimiz değil. Bu bizim gösterdiklerimiz sonradan aldıklarımız. Aslında ilk videoya bakarsanız ilk videoda da Nida'cığım çekilir misin? Aslında ilk videoda da var. Yani ilk videoda da biraz bunlardan değişik olanlar var. Bir de arkadaşlar bunlar var. Bunları da annem Trendyol'dan sipariş etti. Bunlar da çok güzel. Okula giderken falan takıyorum. Çok beğendim.
Arkadaşlar şimdi ben merhaba demek istiyorum ama şimdi videoda merhaba dedik.
Özellikle de arkadaşlar ben şunu çok beğendim. Şimdi ne yapalım? Başlayalım mı?
Başlayalım.
Şimdi ilk... Aa, ama arkadaşlar bir şey unuttuk. Arkadaşlar bu arada buradan bir çiçek görünüyor. Bu çiçek ne? Bunu babam aldı. Anneme evlilik yıldönümü hediyesi olarak. Yani evlilik yıldönümü geçti.
Arkadaşlar bunu da size göstereyim.
İşte evlilik yıldönümü yirmi altı Ocak'tı.
Bakın. Bu, bunu baba bizim aldı, bize aldı.
Nida'cığım durur musun?
Senelere giderken yani aldı işte.
Tamam mı? Nida durur musun?
Bunlar.
Ben konuşuyorum.
Bak batma. Bu da yapılmaca.
Tamam Nida. Tamam Nida. Geçer misin sen? Sen şimdi dur bir arkadaşlar bunu babam aldı. Anneme evlilik yıldönümü hediyesi olarak. Bir de babam telefon aldı. Şimdi videomuza başlayalım mı? Bence başlayalım.
Bekle ben geliyorum Nisa.
Arkadaşlar bu arada bakar mısınız?
Sen başla videoya.
Bu çok güzel.
Ben de geleceğim, tamam mı?
Rengini de ben beğendim. Çok güzel rengi. İşte bunu babam aldı. Anneme evlilik yıldönümü hediyesi olarak. Ha bir de bir şey de onun bir şey de annem bir de babama, babam bir de anneme telefon aldı. Şimdi ne yapalım? Nida da gelsin. Ben videoyu durdurayım. Nida da gelsin. Saç yapmaya başlayalım.
Merhaba. Ben buradayım. Popit getirdim. Onu göstereceğim size zaten bakın pıtlıyor. Gördüğünüz gibi kulağımızdan ses geliyor bakın.
Tamam. Hadi şimdi gel otur buraya.
Sen ben seni yapıyorum ya.
Ama önce seninkini yapayım. Bak senin saçların örgülüyor daha kolay. Hadi ya.
O zaman ben seni küstüm.
Tamam tamam hadi gel.
Merhaba.
Merhaba. Benim saçımı yapar mısın?
Yapalım yapalım.
Şimdi ben ne istiyorum? Ben şunlardan istemiyorum bir kere. Arkadaşlar bu arada size söylediğim gibi bir tek bu gösterdiklerimiz değil, bir de bunda da var.
Hayır.
Biraz. Şimdi başlayalım. Evet. Nida. Merhaba. Ben şu şunları istemiyorum. Şunları da istemiyorum.
Arkadaşlar bak nasıl sallanıyorum.
Tamam Nida'cığım.
Göremiyorsunuz.
Nida videoya başladık. Çabuk saçımı yapacaksın sen. Sen kuaförsün hadi. Şimdi sen kuaförsün.
Ne
Şimdi ben saçımı, saçımı yapmıyorum.
Ne istersiniz mi?
Hmm. Hayır onu istemiyorum.
Ne oldu? Kim sanıyor?
Tamam, ben onu istiyorum.
Kime?
Bende bu arada taç var. İsterseniz onu çıkaralım. Çıkaralım mı o tacı? Tamam. Şöyle çıkaralım. Ben şöyle indireyim mi?
Nisa tarak nerede? Tarak da.
Tarak yok. Saç, saç düz zaten. Saç taramak yok. Zaten senin saçların taranmaz. Benimki de düz. Biraz kaymış olabilir belki. Oraya mı takacağım? Şuraya takacaksın.
Bunu takabilir misin?
Şuraya. Tamam, ver ben kendim.
Benim elim acı, acıyabilir. Zaten kırmızı olabilir.
Tamamdır.
Çok takabilirim.
Tamam, taktım. Nasıl?
Saçımı bağlamam. Arkadaşlar ben saç bağlamak zor olabilir.
Tamam Nida, hadi bağla.
Ben saç bağlamayı bilmiyorum.
Bağlayamaz mısın? Tamam, bağlama. Ben zaten açık kalmasını istiyorum saçımın.
Zaten bunu takacağım. Arkadaşlar farkındaysa size bakıyor.
Ne taktın arkama? Bu ne? Bu ne? Abo, ne takmış? Tamam, hadi devam devam. Tamam, bence bu kadar yeter. Çok güzel oldu.
Nisa.
Hmm. Onu da sen ne bunu buraya taktın?
Ben
Bence yeter bana. Çok güzel oldum ben. Değil mi?
Nisa uf. Ama böyle bu kadar olmaz ki.
Biraz daha mı takacağız? Ama bu böyle arkaya takılmaz. Bunu da böyle öne takacağız.
Tamam.
Tamam mı? Hadi.
Arkadaşlar şimdi bunu buraya önü takacağız ya. Nasıl taktım ben biliyorum. Böyle takalım mı?
Hı hı. Oldu oldu. Oldu. Devam.
Arkadaşlar benim saçım uzuyor. Banyo yapıyorum şimdi.
Arkadaşlar Nida'nın saçı bayağı uzun, bakar mısın? Bir tek bu kadar da değil aslında arkadaşlar. Nida'nın saçı şu anda örgülü olduğu için aslında uzunluğu belli ediyor. Normalde arkadaşlar Nida'nın saçını biliyorsunuz. Çok güzel kıvırcık kıvırcık.
Niye? Banyo yapıyorum.
Ama çok güzel. Seninki de zaten çok güzel. Kıvırcık derken yani kolay taranıyor ama güzel. Zor taranmıyor yani. Güzel.
Çok güzel ağrıyor oldu.
Böyle yapıyorum. Saçını bağlayacağım saçını. Saçını. Öğrendim saç bağlamayı. Şöyle kolumuza takıyoruz böyle.
Bağlıyor musun?
Bağlıyorum.
Yapamıyor musun? Olmuyor mu? Ben ya yapayım mı?
Yapıyorum, yapıyorum.
Nida saçımı çok karıştıracağım ya.
Bir şey olmaz. Tararız.
Bence yeter bu kadar.
Saçını da bağlayayım mı? Olsun videoda. Karışık olmasın.
Ben bağlayayım mı?
Bağla.
Ver.
Kolum tak.
Bugün yazıları teslim edip taksiler
Arkadaşlar saçı bağlamayı.
Ah Nida'cığım çok acıyor.
Bir şey olmaz, takıyorum.
Ya Nida sen bağlayamıyorsun, bırak.
İnşallah bağlamıyorum işte.
Allah sen canımı acıtıyorsun, bağlamıyorsun. Sen böyle böyle kıvırcık yapıyorsun.
Hayır neyse bağlamışım.
Bana ver ben bağlayayım hadi.
Hı, o zaman küstüm Nisa'cığım.
Ne olur. Ya.
Hı.
Bir kere daha dene, yapamazsan kalkacağım ben. Bu son Nida. Yapamazsan kalkacağım önünden.
Yapamadım. Yapamadım.
Tamam, şimdi sıra ben Nida yapacağım.
Tamam.
Şimdi birazdan ben yapacağım Nida. Evet arkadaşlar, şimdi ben Nida'yı takacağım.
Sıra ben.
Gördüğünüz gibi yine Nida'nın taktığı tokaları çıkardım. Şimdi ne yapıyoruz? Tekrar başlıyoruz. Evet arkadaşlar. Nida'cığım saçını nasıl yapalım? Mesela hadi şunu nasıl?
Böyle üstten toka tak. Bağlı saçım böyle böyle. Sonra da bitsin, tamam mı?
Tamam.
Benim yaşadıklarım ve takılım Aras nasıl
Tamam canım. Saçlarını önce bir düzeltelim şöyle.
Buraya ben buraya toka tak dedim buraya.
Şunu çıkaralım. Hmm. Saçların çok güzel.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar saçma bakın daha uzun olabilir.
Çok uzun arkadaşlar. Bakın. Ondan da daha uzun da belli etmiyor.
Ölüyorum.
Şimdi sen istersen öyle bir şey, onu bırak. Sana şu ayıcıklı tokayı vereyim mi, oyna? Ben saçını yaparken. Hadi al bakalım, oyna bununla. Bak ayıcık. Al. Al Nida şunu. Hadi ben yapana kadar sen de onunla oyna. Saçların çok güzel. Hmm. Saçının önüne şöyle bir toka istiyorsun değil mi? Ben önce senin saçını bir topuz yaptırmak istiyorum. Olur mu? Geçen ben senin saçını böyle şurasına bir şey yapmıştım değil mi? Aslında arkadaşlar, şimdi Nida'nın saçı örgülü olmasa ben daha güzel bir şeyler yapabileceğim. Ama maalesef örgülü olduğu için biraz zorlanacağız. Zorlanacağız maalesef. Hmm.
Şarkıyı biliyorsunuz, o reklam.
Arkadaşlar televizyon <laughs> diyor. Şimdi şuraya şöyle bir şey yapabilirsin.
Arkadaşlar ayık takıldı. Ne hoşuna gitti? Kim taktı? Çok orada kal. Ay, acı alayım.
Al bakalım canım. Tamam. Aldın mı?
Hı hı.
Şöyle hemen en ortası. Ortada.
Bu toka. Arkadaşlar toka da.
Rahatlatır ve diş etlerinde rahatlama sağlar. Oral-B, Türkiye'de diş hekimlerinin kullandığı bir numaralı marka.
Bunu bilmiyorum arkadaşlar. Topuz mu yok?
Topuz yapmaya çalışıyorum yani.
Yani yapamazsın sen anne yapar.
Aslında anneden bir yardım istesem diyeceğim de ben yapmak zorundayım değil mi?
Anne mutfakta çalışıyor mu? Anne yapacak.
Doğru, yardım zorundayım.
Elleri kirli.
Şurası şöyle iyice ne yapalım. Bu sefer olacak ama bak.
Yok. İnsan bağlayınca acımaz ki.
Bu sefer inşallah yapabileceğim.
İnşallah.
Ben sana topuz yapmak istiyorum. Ama yapamıyorum.
Yok.
Bu da böyle çok önde oluyor sanki. Mesela şurada Yapıp bağlayayım da. Artık nasıl çıkarsa öyle olacak. Yok yok ben toplu yapmayacağım.
Saçlarımı mahvettin.
Yok yok bir şey yapmadım. Ama Nida otur ya.
Veya
Tamam gel hadi gel.
Çünkü yeni Corega Maksimum Protezinin altına
Yaslan arkaya. Şimdi ben senin saçını şöyle bağlayacağım. Şuradan. Şöyle bağ.
Nisa iki kulak yapma ha.
Türkiye'de diş hekimlerinin
<gasps> Doğru fikir, iki kulak. Örgülü iki kulak. Ay çok güzel olur. Vallahi de billahi de. Otur bakayım otur.
Şaka yaptım, yapma dedim. Şaka şaka yap dedim.
İki kulak sana çok yakışıyor. Ay ne tatlı oluyor. Bakar mısınız arkadaşlar? Şuna öbür tarafını böyle düşünün.
<laughs> Abla bunu dünden yapmış ya, video çekiyorduk, makyaj yapıyordu bana.
Arkadaşlar Nida iki kulak çok güzel oluyor.
Neyse.
Bir de Nida en çok sen hangi saç şeyini seviyorsun?
İki kulak.
Örgü. Arkadaşlar Nida örgüyü çok seviyor. Bakar mısınız?
<laughs>
Öbür tarafı da bununla bağlayacağım. Böyle ikisi farklı. Neyse bunlar böyle bir şey olmaz değil mi? Önüne de şöyle biraz tokalar takacağım. Çok seveceksin. Yok ya bence bunları şeyle bağlayayım. Durun arkadaşlar. Ben şuradan lastikli tokalım. Nida sen de konuş arkadaşlarla bari.
Arkadaşlar benim saçım dağılacak, böyle uyuyacağım. Akşam olacak. Sabah kalktık arkadaşlar şimdi. Ama akşam olursa ne fark edeceğiz? Videoyu çekmeyeceğiz. Çekmeyeceğiz. Yay.
Burayı geri açalım en iyisi. Lastik tokayla bağlayacağım. Dur.
Gelelim mutfakta arkadaşlar bak başladı. Biliyorsunuz. Gelinim mutfakta çok seviyorum pardon. Bak o o.
Gelinim Mutfakta yeni bölümüyle bugün Kanal D'de. Erko, daldın gidiyorsun bu oğlum.
Senaryoya kilitlendim.
Başrol yine sen misin?
Tabii ki sizler de varsınız.
Buzludur, limonludur. Biz varsak sen yan roldesin.
Arkadaşlar Nida saçı oluyor. Arkadaşlar tek bir tane toka takmayacağım. İki tane takacağım ki tutsun.
Şöyle bir bak şuraya. Sana ayarlıyorum ya. Tamam, bunu buraya bağlayacağım.
Bu film başlıyor Nita.
Reklam bu ya.
Hayır. Çocuk ne kadar mutlu.
Biz mutlu değiliz. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Bakayım bir. Arkadaşlara da bak. Tamam, otur şimdi.
Niye oturmuyorsa da bitmiyor.
Buna, bunlara bir tane daha toka takacağım şöyle üstten. Açılmasın diye. Yoksa açılırsa olmaz ya.
Onlar tekrar yaparız.
Tekrar yaparsam ne olur? Çok sıkılırsın değil mi?
Evet.
Ama sen de beni güzel yap.
Tokaları çıkarmasaydın. Sakın bu iki kulağı bozma.
Bozmayayım mı seninki? Tamam, bozma. Çok iyi. Çok güzel.
Evet.
Arkadaşlar Nida'nın yaptığını beğenmedim sanmayın. Çok beğendim. Nida da aslında çok güzel yapıyor saçı. Şimdi ben şuradan bir tane daha toka alayım. Zaten Nida'nın taktığı tokaları ben tekrar takacağım kendime arkadaşlar. Merak etmeyin. Hatta birazdan takacağım şimdi. Şimdi sana öyle hazırladım. Bak buraya arkadaşlara. Gülümse. Tamam, otur. Resmini çektim önce. <laughs> Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Öyle ayarladım. Zaten örgülü saçı örmeye gerek yok. Aslında arkadaşlar.
Bak arkadaşlar böyle geliyor. <laughs>
Arkadaşlar Nida'nın saçı örgülü olmasaydı bunları böyle burasını örecektim. Böyle burayı da örecektim. Ama örgülü olduğu için örmeyeceğim. Şimdi buradan toka seçeceğim. Nidoş'a takacağım. Ama Nidoş oturur musun? Ya küserim ama. Hmm.
Adı, adı,
Ee, Nidoş takımlardan.
nefes alamıyorum.
Bakalım üstündeki kıyafetin üstünde o var.
Evet işte annem de çalışıyor mutfaktayım. Video, video.
Buldum. Ben ne takacağım? Tak olur mu?
Evet.
Olur mu olmaz mı? Söyle bir şey. Olur mu? Tamam, otur bakalım buraya.
Ama acıtma.
Acıtmam acıtmam. Zaten az kaldı, video bitecek birazdan.
Hayır.
Pis pis. Arkadaşlar konuşmak gerek yok. Ay.
Hmm. Ay ne tatlış. Kafanı biraz şöyle yap ki arkadaşlar görsün. Tatlış oldun. Tamam otur bakalım.
Hayır anneye göstereceğim.
Kendim. Ha, ama daha bitmedi. Azıcık kaldı. Son bir şey daha yapacağım Nida'cığım. Hadi otursan. Ama dur bekle, ben de senin taktığın tokaları tekrar takayım ki. Sonra arkadaşlara gösterelim. Gösterelim bakalım güzel olmuş mu? Bekle bakalım senin ta- sen ne takmıştın bana?
Bakın kafama. <laughs> Unicorn.
Nida bana bunları tekrar takar mısın bunları? Hadi. Bana bunları tekrar takar mısın?
Hı hı.
Tekrar tak ki arkadaşlara gösterelim. Bakalım güzel olmuş mu?
Nereye takmıştım?
Güzel. Evet. Tam öbürünü de takarsan bitiyor. Hadi tak bakalım onu da.
Bunu nereye takmıştım?
Onu da buraya tak. Şimdi
Ay Nidacığım ne kadar tatlı olmuşsun. Nida bak bakayım.
ben nasıl olmuşum?
Çok güzel.
Şimdi arkadaşlar Nida beni böyle yaptı. Ben Nida'yı öyle yaptım. Nasıl arkadaşlar? Beğen, beğendiniz mi? İnşallah beğenmişsinizdir. Ay çok tatlı oldu. Arkadaşlar Nida'nın saçı oradan örgülü olmasaydı orası o iki kulak iki kulağı örecektim ama örgülü olduğu için daha örmedim.
Yapma öyle yapma kızım düşersin.
Şimdi gel de arkadaş, arkadaşlar bay bay yap, videoyu bitirelim hadi.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar.